Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bildiğiniz gibi daha önce hem takva konusunu işledik, sonra da şükür konusunun üzerinde durduk. Takva konusunu işlerken özellikle günahlardan kaçınmanın ve salih amel işlemenin takvanın içine girdiğini, takvayı ilgilendirdiğini, takvanın iki yönü olduğunu, birisinin Üstad Hazretlerine göre, Bediüzzaman Hazretlerine göre birinci önceliğin günahlardan kaçınma olduğunu, hani eskilerin meşhur sözünü hatırlatarak söylemiştik. Def-i şer, celb-i nefa racihtir. Yani kötüleri def etmek, kötü olanı def etmek, iyi olanı tercih etmeden daha önceliklidir. Dolayısıyla birinci mesele olarak günahlardan uzak kalmanın daha öncelikli olduğunu ifade ettik. Sonra da emir dairesinde Cenab-ı Hakk'ın emrettiği dairede hareket etmenin takva olduğunu ifade etmiştik. Şükür meselesini işlerken de demiştik ki her türlü ibadet, her türlü güzel amel, her türlü teşekkür, her türlü nimetin kadrini, kıymetini bilmek şükürdür demiştik. Hatta gerçek şükrü anlatırken özellikle nimetin kadrini, kıymetini bilip önce ihtiyaç hissetmek, sonra ihtiyaç hisseden insan ne yapar? İhtiyaç hissettiği şeyi, ihtiyaç hissettiği şeyi takdir eder. Takdir eden insan da teşekkür eder. Böylece gerçek bir şükrü gerçekleştirmiş olur. Şimdi bugün üzerinde duracağımız konu da bu konularımızla ilgili bir konu. Din muameledir diyoruz. Yani işin bir sözü var, bir lafı var, bir ifade edilmesi var, bir de yaşanması var. Dolayısıyla din muameledir derken din amel haline getirmedir. Böyle sadece söz etme, laf etme, meseleyi anlatma değil, meseleyi öncelikle yaşama meselesi olarak ele alacağız. Şimdi değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, bilirsiniz Kur'an-ı Kerim onlarca ayetinde iman ve salih ameli birlikte zikreder. Bu ayetlerde imanın hemen ardından söz amele gelir. Demek ki tek başına nazari Müslümanlık yeterli değildir. Ameli Müslümanlığa ihtiyaç vardır. Tekrar arz ediyorum. Demek ki tek başına nazari Müslümanlık yeterli değildir. Nazari derken meselenin sadece sözünü etmeyi kastediyoruz. Ameli Müslümanlığa, ameli derken de yaşamayı kastediyoruz, İhtiyaç vardır. Yani mümin, inanan insan sıkı bir şekilde iman esaslarına bağlı kalan ama orada kalmayan sağlam imanının yanı sıra daima güzel şeyler yapan, güzel şeyler söyleyen, güzel bir çizgi takip eden insandır. Her meselede olduğu gibi bu konuda da rehberimiz öncelikle insanlığın iftihar tablosu, üstadımızın ifadesiyle rehberi ekmel, muktedai kül olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ardından da başta Hülafai Raşidin olmak üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı milimi milimine takip etme gayretinde olan güzide ashabıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu önemli konuya şu şekilde dikkat çekiyor. Bu Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace gibi önemli kaynaklarda geçiyor bu hadis-i şerif. Benim yolumu ve doğru yolda olan Raşid halifelerin, yani benden sonra gelecek ve aynen benim yolumu, rüşt yolunu takip edecek kimselerin yolunu takip edin. Bu yolu azı dişlerinizle tutar gibi sımsıkı tutun. Burada Efendimiz dikkat ettiğimiz zaman sallallahu aleyhi ve sellem amel konusunda nazarlarımızı sünnet seniyeden sonra raşid halifelere çevirmesi ve onların yoluna sımsıkı tutunmamızı emretmesi çok önemlidir. Çünkü onların yolu gerçekten peygamber yoludur. Kur'an'ın doğru anlaşılması, dinin müstakim bir çizgide yaşanması, nazari Müslümanlığın ameli Müslümanlığa çevrilmesi, yani dinin hayat haline getirilmesi, pratik hayatta yaşanması, o yoldan sapmamaya bağlıdır.
Taklit yoluyla öğrendiğimiz Müslümanlığı ameli Müslümanlığa çevirmek, İslam'ı derinliğiyle yaşamak istiyorsak yapacağımız tek şey var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve onun tavsiye buyurduğu kimselerin yaşadığı Müslümanlığı yaşamaya gayret etmek. İşte bu noktada sahabe-i kiramın en çok öne çıkan özelliklerinden biri, söyledikleri sözlerin belki on, belki yirmi katını pratikte de yaşıyor olmalarıydı. İşin edebiyatını yapmakla iktifa eden günümüz Müslümanları, onların ortaya koydukları bu Müslümanlık modeline her zamankinden daha çok muhtaçtır. Yukarıda da ifade ettiğimiz üzere öncelikli hedefimiz anne babamızdan ve çevremizden edindiğimiz nazari Müslümanlığı ameli Müslümanlığa çevirebilmek, içinde yetiştiğimiz kültür ortamından bize intikal eden taklidi imandan sıyrılıp tahkiki imana geçmek olmalıdır. Yani meseleyi hayata hayat yapmak, hayatı din ile hayatlandırmak bizim için öncelik olmalıdır. Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, yukarıda da ifade ettiğimiz gibi iman, amel bunlar birbirleriyle irtibatlı şeylerdir. İman ve amel arasında çok güçlü bir irtibat vardır. Sağlam bir iman, ameli gerektirdiği, sağlam bir iman, ameli gerektirdiği ve ortaya çıkardığı gibi amel de netice olarak imanı besler ve imanı güçlendirir. Allah'a, kitaplara, nebilere gönülden inanan bir insan, onların ortaya koyduğu emir ve yasaklara bu inanmanın gereği olarak riayet eder. Bu da onun imanını güçlendirir. Sonuç olarak taklitten tahkike çıkarır ki bir mümin açısından bu çok önemli bir hedeftir. Yani taklidi imandan tahkiki imana yükselmek, inanan bir insan açısından çok önemli bir hedeftir. Zira taklidi imanın kabirde, berzah hayatında, mahşerde, sıratta ne kadar işe yarayacağını bilemiyoruz. Yine de başkaları hakkında düşünürken Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin enginliğine güvenerek taklidi imanla da cennete girilebileceğini düşünebiliriz. Fakat kendimiz hakkında düşünürken bunu yeterli görmemeli, imanımızı amelle desteklemeli. Böyle yaparak onu tabiatımıza mal etmeli ve tahkike ulaşmalıyız. Yani her halimiz, her hareketimiz, oturmamız, kalkmamız imanımıza göre, inancımıza göre olmalı ve her şeyde hayatımızı ona göre yönlendirmemiz gerekiyor. Kelimenin kökeni itibariyle mümin, Allah'a inanan, ona güvenen insan demek olduğu gibi aynı zamanda emniyet ve güvenin de temsilcisi demektir. Fakat önemli olan isimler değil, bizim onların altını ne kadar doldurabildiğimizdir. Yani mümin diyoruz. Evet, mümin, müminiz de ama müminliğin altını ne kadar dolduruyoruz? Müslüman diyoruz. Evet, Müslümanız da fakat Müslümanlığın altını ne kadar doldurabiliyoruz? Gerçekten imanı tabiatımızın bir parçası haline getirebildik mi? Hakikaten yeryüzünde emniyet ve güvenin, istikamet ve adaletin temsilcileri olabildik mi? Aslında büyük iddialara, lafazanlıklara gerek yok. Bizim kim olduğumuzu, Allah'a ne kadar inandığımızı, onunla nasıl bir irtibatımızın olduğunu ortaya koyacak olan şey sözlerimiz değil, konuşmalarımız değil, laflarımız değil, amellerimizdir. Bütün hareket ve davranışlarımız, hatta reflekslerimiz ve iç dürtülerimiz hayır ve iyilik etrafında dönüyorsa, işte o zaman gerçekten biz inanıyoruz demektir. Değerli kardeşlerim, salih amel sadece ibadet midir? Böyle bir başlık ile meseleyi devam ettirelim inşallah. Bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim birçok ayet-i kerimede namaz, zekat, oruç, hac gibi ibadetlerin üzerinde durur veya duruyor. İyi bir Müslüman olabilme yolunda bu ibadetlerin çok önemli bir yeri vardır. Fakat ameli salihi veya salih ameli sadece ibadetlerden ibaret görmek doğru değildir. Onun alanı çok geniştir. Müminin ister ferdi, ister ailevi, ister ticari, ister içtimai, sosyal, ister siyasi bütün davranışlarını kapsar.
Dolayısıyla mümin bütün davranışlarında helal haram sınırlarına, dinin koyduğu ölçülere, ahlaki prensiplere dikkat etmek zorundadır. Dinin açıkça yasakladığı davranışlardan fersah fersah uzak durmalı, şüpheli olanlara da yaklaşmamaya çalışmalıdır ki takvayı işlerken, özellikle vera konusunu işlerken bunun üzerinde durmuştuk. Söz gelimi onun rüşvet alması söz konusu olmayacağı gibi o rüşvet ihtimali bulunan davranışlardan dahi kaçınmalıdır. Bütün işlerini adalet ve hakkaniyet esasına göre yürütmeli, kimsenin zerre kadar hakkına girmemelidir. Müslümanların amellerine dair hükümleri ihtiva eden fıkıh kitapları temel olarak amelleri ikiye ayırır. Bir, ibadetler; iki, muamelat dediğimiz şeyler. Tekrar arz ediyorum. Fıkıh kitaplarına baktığımız zaman temel olarak ameller ikiye ayrıldığını görüyoruz. Bunlardan birincisi ibadetler, ikincisi de muamelat, yani bir insanın, inanan bir insanın muameleleri, yani ameli. Muamelat dediğimizde ibadetler dışında kalan her türlü fiili muamelatın içerisine aldığını ifade edebiliriz. Hususuyla insanlar arasındaki muameleler, münasebetler bunun içine girer. Onun için büyüklerimiz din muameledir demiş. Yani gerçek mümin muameleleriyle haram, helal hassasiyetiyle belli olur. Ağızlardan dökülen sözlerin gerçek hayatta karşılığı yoksa fikirler pratikle desteklenmiyor, sadece teoride kalıyorsa bunların bir kıymeti, bir önemi yoktur. Birileri kalkıp sahabe olmaktan bahsedebilir. Hülafai Raşidinin yolunu takip ettiğini öne sürebilir. Kendisini dinleyenlere büyük vaatlerde bulunabilir. Acaba ama acaba onun tavır ve davranışları sözleriyle paralellik arz ediyor mu? Yani söylediğiyle yaptığı birbirini tutuyor mu? Meselenin sadece lafını mı yapıyor? Muamelelerinde milimi milimine hassas davranıyor mu? Helal haram konusunda yeterince dikkatli mi? Öyleyse sözlerine o zaman kulak vermeye değer.
Ama değilse o bir yalancı, bir sahtekardan başka bir şey değildir. Maalesef günümüzde bu tür örneklerle o kadar çok karşılaşıyoruz ki hayalinizi birazcık şöyle bir etrafta gezdirseniz, dolaştırsanız, ferasetinizle iz sürecek olursanız çevrenizde bununla ilgili pek çok örnek görebilirsiniz. Onun için şairin dediği gibi bu Aşık Ruhsati, bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil, herkes yarasına derman arıyor, dava belli değil, dert belli değil. Belki bunu, bunu birazcık, belki bunu birazcık değiştirerek şöyle diyebiliriz. Bir vakte erdi ki bizim günümüz, mümin de belli değil, münafık belli değil. Herkes yarasına derman arıyor, yar belli değil, ağyar belli değil. Yani gerçek yar, gerçek düşman belli değil. Maalesef ahval-i alemin, yani alemde yaşadığımız dünyadaki gidişatın çok girift olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Öyle yalanlar söyleniyor, öyle ayak oyunları oynanıyor, öyle iftiralar atılıyor ki nice saf müminler bunlara inanıyor ama elbet bir gün Allah hükmünü verecek, kimin ne olduğunu ortaya çıkaracaktır. O zaman bize düşen nedir? Biz öncelikle neyi yapmamız lazım? Hayatımıza neyi yerleştirmemiz lazım? Kim ne yaparsa yapsın, mümine düşen, samimi müminlere düşen vazife, kim ne yaparsa yapsın, nazari imanlarını ameli imana çevirmek, İslam'ın hem ibadetler hem de muameletle alakalı konularda kendilerine çizdiği çizgiyi korumak ve her durumda karakterlerinin gereğini ortaya koymaktır. Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, bir taraftan iffet ve ismetlerine toz konduracak her tür tavır ve davranıştan uzak durmalı. Diğer yandan da insanlarla olan münasebetlerinde kılı kırk yarar derecede adaletli, hakkaniyetli, ölçülü, nazik ve insani olmalı. Hatta bu yüce seciyelerini insanlarla sınırlı tutmamalı, bütün varlığı şefkatle kucaklamalıdırlar. Bir insanın imandan nasibi mahlukata duyduğu şefkat ölçüsündendir.
Tekrar arz ediyorum. Bir insanın imandan nasibi mahlukata, yaratılanlara duyduğu şefkati ölçüsündedir. Bu yüzden gerçek mümin vaktinden önce bir ağacın yaprağını koparmayı, yürürken yerdeki karıncalara dikkat etmemeyi, daha de etmemeyi dahi bir çeşit cinayet sayar. İşte bu kıvam korunabildiği takdirde insanlık gerçekten gerçek müminlere bağrını açacak, onları benimseyecek ve onlara sahip çıkacaktır. Bırakın şefkat ve merhamet mahrumları gayz, kin ve nefretleri içinde debelene dursunlar. Tahkiki imana ermiş, imanlarının gereğini hayatlarına hayat yapmış, imanlarını amelle taçlandırmış gerçek müminler, dinin emirlerini yerine getirme, mahlukata, yaratılmışlara şefkatle yaklaşma, insanlarla olan münasebetlerinde dinin, hakkın, hukukun çizgisini koruma gibi konularda ne kadar hassas hareket ederlerse etsinler, ne kadar güzel ameller ortaya koyarlarsa koysunlar, kendilerini geriye çekmeyi, hatta gizlemeyi de bilirler. Yani yapılan şeylerde biz öncelikle böyle kendimizi öne çıkarma gibi bir derdimiz olmamalı. Neye bağlıysak, hangi sisteme bağlıysak, dolayısıyla onu öne çıkarma, bizdeki güzelliğin ondan olduğunu insanlara ifade etme yeri geldiği zaman çok önemlidir. Hani güneş aynalarda yansıdığı zaman, göründüğü zaman aynadaki güneşin ayna gerçek güneşten geldiğini insanlara hiçbir zaman unutturmamak lazım. Evet, aynada bir güneş var ama o güneş aynadan değildir, gerçek güneşten aynaya yansımaktadır. Dolayısıyla inanan insanlar nazari imanını ameli imana çeviren insanlar başarılarıyla öne çıkma, takdir edilme peşinde değildirler. Allah'a yürekten inanan, onun her şeyi bilmesini, görmesini yeterli bulur. Onların ehemmiyet verip endişe duydukları tek şey, işledikleri amellerin Allah'ın rızasına uygun düşüp düşmediğidir. Çünkü onlar, yani inanan insanlar, yapılan şeylerden o razı olduktan, yani Allah razı olduktan, bunlara bir değer atfettikten sonra başkaları bilse ne olur, bilmese ne olur?
Değer atfetse ne olur? Değer atfetmese ne olur? Böyle bir düşünceyle, böyle bir anlayışla gerçek mümin yaşar ve hayatını buna göre ayarlama gayreti içerisine girer. Burada bir hadis-i şerifi dikkatinize sunarak meseleyi bir noktaya getirmek istiyorum. Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, Ebu Eyyub radıyallahu anh demiş ki, bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek bana bir iş göster ki onu yaptığım takdirde beni cennete yaklaştırsın ve cehennemden uzaklaştırsın dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle cevap verdi. Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şerik ortak koşmazsın, namazı dosdoğru kılar, namazı dosdoğru kılar, zekatı verirsin, akrabana da iyilik edersin. Şimdi bu hadis-i şerife dikkat ettiğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öncelikle Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şey ortak koşmazsın diyor. Bu ibadetlerden özellikle namazı dosdoğru kılar. Çünkü namaz imanın ikiz kardeşidir. Zekatı verirsin. Çünkü namaz insanın Allah'la olan irtibatını ortaya koyan önemli bir ameldir. Zekat da insanın insanlarla olan irtibatını ortaya koyan önemli bir ameldir. Bunun yanında akrabana da iyilik edersin diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O zat dönüp gidince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer emrolunduğu şeylere sımsıkı sarılırsa cennete girmiştir şeklinde buyurdu. Başka bir rivayette eğer bunlara sımsıkı sarılırsa cennete girmiştir şeklinde buyurmuştur. Sahih-i Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte. Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, hadis-i şerifte de görüldüğü gibi bir kulun Allah'ın yasaklarından kaçınması kişiyi cennete yaklaştırırken şehvet ve nefsani arzuların peşinden koşması da insanı cehenneme yaklaşmaktadır. Hakikatte ise kişiyi cennetle şereflendirecek, cennete gitmesine vesile olacak da cehennemden halas eyleyecek veya uzaklaştıracak olan da Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve mağfiretidir. Daha önce de bu konu üzerinde durmuştuk.
Esas belirleyici, esas belirleyici olan kulun ameli değildir. Evet, amelin bir yere kadar yeri vardır, önemi vardır ama esas olan daha önce ifade ettiğimiz gibi amelden, amelle birlikte Cenab-ı Hakk'ın o ameli makbul kabul edip rahmetiyle, merhametiyle kulunu cennetine koymasıdır ki Üstadımızın meşhur sözünü hatırlayalım. Ne diyor Hazreti Üstad? Cennet fazlı ilahi, cehennem cezayı ameldir. Yani insanlar amel işlemekle cennete giremezler. Cenab-ı Hak fazlıyla insanları cennete koyar. Cehennem ise amellerin karşılığıdır. Onun için şöyle diyebiliriz. Bir fert namaz kılsa, oruç tutsa, binlerce ibadet ve taat yerine getirse de ancak ve ancak Allah'ın rahmetiyle cennete girebilir. O murat buyurursa bütün insanlığı cehenneme koyar ve buna kimse bir şey diyemez. Mülk O'nundur, İstediği gibi mülkünde tasarruf eder. Öte yandan Fahri Kainat Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem benzer içerikte pek çok hadis-i şerifi vardır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennete girmeye vesile ameller mevzuunda, cennete girmeye vesile ameller mevzuunda pek çok hadiste farklı hususlara temas buyurmuştur. Bu farklılığın temelinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin verdiği cevaplarda bu türden soruları soran zatların özel durumlarını da dikkate alması söz konusudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman soruyu soranın ihtiyacını, problemini gözeterek cevap vermiştir. Değerli dostlar, böylece dinin temelinde muamele olduğunu, dinin muamele, din bir muamele olduğunu, büyüklerimiz bunun ile meseleyi sadece söz olarak değil, ifade olarak değil, laf olarak değil, hayat olarak, pratik hayatla yaşayarak meseleyi insanlara gösterme, muhataplara gösterme, kendimiz açısından ise yaptığımız şeyleri yaparken Cenab-ı Hakk'ı hoşnut etme duygusu içerisinde, razı etme duygusu içerisinde, ihsan şuuru içerisinde yaptığımız şeyleri yapmak çok önemlidir. Çünkü Cenab-ı Hak her halimizde bizi görüyor, bizi biliyor.
Hatta şöyle hatırlayalım. Demiştik ki mesela namaz bir ibadettir, oruç bir ibadettir, zekat bir ibadettir. Ama Cenab-ı Hak sadece ibadette bizim Rabbimiz değildir. Her zaman bizim Rabbimizdir. Veya biz ibadet yaptığımız zaman kul değiliz. Yani ibadetlerin dışında da Allah'ın kuluyuz. Allah her halimizi görüyor, her halimizi biliyor. Dolayısıyla ibadetle birlikte bir de ubudiyet kelimesini kullanmıştık. Bir insan namazda nasıl Allah'ın kuluysa namazın dışında da Allah'ın kuludur. Oruç tutarken nasıl Allah'ın kuluysa orucun dışında da Allah'ın kuludur. İşte bu şuur ile hayatı yaşamak, hayatı bu şuur ile geçirmek ubudiyettir demiştik. Dolayısıyla muamelat yani muamele meselesini anlatırken özellikle ubudiyet şuuruyla hareket etme de buna diyebiliriz.